You woke up this morning, got yourself a gun. Your mama always said you'd be the chosen one.
Selam, hoş geldiniz tekrar. Bu yeni projemizle ilgili hızlı bir çekim için bir araya geldik. Burak, geldiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Akşamın bu saatinde seni çağırma nedenim sana detaylarından bahsettiğim ama şu anda çok fazla detayından bahsetmeyeceğim bir özel bir serimiz olacak. Ama bakalım detayları sonra konuşuruz. Bu serimizde bize eşlik etmesi için biraz böyle yapay zeka sosuyla desteklenmiş bazı bulut hizmetleri de kullandığımız bir minik robot yazacağız. Robotun adını şimdilik söyleyebilirim, o sorun olmayacaktır.
Evet.
Varpilatör. Nasıl buldun bu adı?
Müthiş.
Müthiş, çok keyif veriyor.
Yani evet.
Sen bir de konsepti bildiğin için konsepte uyduğunu düşünüyor musun?
Ya, direkt uyuyor bence.
Bence de.
Daha iyi anlatılamaz.
Varpilatör.
Varpilatör.
Tabii bu Varpilatör'ün çok erken bir sürümünü sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bu konuyla ilgilenen ve bize eşlik etmek isteyen arkadaşlarımız olabilir. Ulaşmaktan lütfen her zamanki gibi çekinmeyin. Şimdi dilersen kodla devam edelim. Kodun yine ne yaptığından bahsedeceğim.
Evet.
Yukarıda gördüğün aslında burayı kapatmamız lazım çünkü bu bizim JSON, yani Claude'la bağlantımızı sağlayan bağlantı bilgisi, bu gizli olacak. Velhasıl yine bir PySide 6 içerisine biz programımızı, fonksiyonlarımızı kodladıktan sonra gömdük.
Evet.
Özetle yani kodu yukarıdan aşağı indirebilirim. Zaten nasıl çalıştığını ayrıca bir ekran görüntüsünde arkadaşlarla paylaşacağım. Şöyle söyleyebilirim Burak. Mesela çalıştıralım hocam kodumuzu. Programımız çalışsın. Bu bir YouTube linkiyle çalışıyor. Şimdi bakın bu başlangıç anımız 20.04. Process Audio dediğimizde Varpilatör devreye giriyor. Varpilatör'ün preparing aşaması. Sol tarafta ilgili tarih ve saat etiketiyle dizinini oluşturdu. Burada bir videoya gidiyor. Bu videoyu indiriyor. İndirdiği videoyu kullandığımız servise yollayabilmek için bazı aşamalardan geçiriyor.
Peki bu şu anda kaç dakikalık veya saniyelik videolar halinde çalışabiliyor?
Şimdi bu aşama şöyle bir şey.
Maksimum nedir bunun?
Kullandığımız servis incelediğim kadarıyla en fazla 10 MB'a kadar bir dosya alabildiğini söylüyor ama ben şöyle bir kural koydum. 55 saniyeden düşük olması ve servisin çalışma prensibi gereği mono formatta olması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Buna bağlı olarak bizim scriptimiz de aldığı videodaki sesi önce monoya dönüştürüyor.
Evet.
Monoya dönüştürdükten sonra burada gördüğün kodda chunk dedi. Mono audio part 1, mono audio part 2'yi görüyorsun, part 3'ü görüyorsun.
Hı.
Sonrasında bunların bir transcribing operasyonu var. Yani bu servise yolluyoruz.
Evet.
Servis 55 saniyelik yaklaşık koyduğum kısıt nedeniyle olan bir sesi dinliyor ve bunu metne dönüştürüyor. Varpilatör'ün ilk versiyonu şu an için bu. Bunun sıradaki aşamasını ben tasarladım. Onu da hayata geçirdiğimde sizlerle paylaşacağım. Bu bizim biraz daha hani geleneksel programlama yaklaşımımızın yanı sıra güncel teknolojileri de kullandığımız ve aslında diğer projelerimizde kullanacağımız bazı teknolojik özellikleri tecrübe ettiğimiz minik projelerimizden biri. Bununla ilgili bakalım serimizde yayınladığımızda eminim çok keyifle takip edeceksiniz.
Evet.
Bu hızlı videodan şimdilik bu kadar. Burak, senin merak ettiğin bir süreç var mı?
Bundan sonrası.
Bundan sonrası değil mi?
Heyecanlı, heyecan verici. Tabii sizinle çok detayını paylaşmadık. Sadece hızlı bir geliştirmeden bahsetmek istedik ve bu konuyla ilgilenmek isteyen birileri varsa bize ulaşmaktan çekinmesinler. Benim eklemek istediklerim bu kadar. Senin ekleyeceğin bir şey yoksa hoşça kal diyebiliriz.
Yok. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin.
Hoş.